Hepinize merhaba ay yani denemeden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletime bakın. Yeni aldık babam bana üç yüz liraya. Umarım, umarım beğenmişsinizdir. Çiçek. Çiçeğimi göstereyim mi arkadaşlar? Yani çiçeğimi çok güzel beslemiştim. Nerede lan benim çiçeğim? Ha tamam, bakın burada. Şimdi arkadaşlar bisikletimin şurasını göz umarım görebiliyorsunuzdur. Bakın tekerim bir fısıldık, babam da dedik şey binersin üstüne sürersen tek şu demirler var ya, ora burayı yırtarmış, yapılmazmış. O yüzden ben bilmiyorum. Yani umarım. Umarım babam bana yani yaptırır. Frenlerim var. Bakın şöyle bekleyin göstereyim. Ön frenim. Ay arkadaşlar bir dakika. Ha, tekrar göstereyim. Şöyle biraz büyütebilirim. Ön freni de göstereyim. Arkadaşlar bir dakika.